Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz itikat, konumuz Allah'a inanmak. Soru şu: Allah'ın doksan dokuz ismi hakkında bilgi verir misiniz? El cevap. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte Yüce Allah'ın doksan dokuz isminden söz ederek bu isimleri sayan ve ezberleyen kimselerin cennete gireceğini haber vermiştir. Buhari Şerif, Tirmizi, Sahih Müslim'de geçmektedir. Hadis-i şerifte geçen saymak ve ezberlemek kelimelerinden maksat, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ı en güzel isimleriyle tanımak, ona iman etmek, ona ibadet etmek ve ona itaat etme anlamında kullanmaktadır. Allah'ın isimleri doksan dokuz ile sınırlı olmayıp bunların dışında başka isimleri de Allah Celle Celaluhu'nun vardır. Söz konusu hadis-i şerifte doksan dokuz sayısının zikredilmesi sınırlama anlamında değil, bu isimlerin Allah'ın en meşhur isimleri olması sebebiyledir.